Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, ekibimle birlikte bugün P U B G Mobile oynayacağız. Hedefimiz win her zamanki gibi. Bakalım bugün başımıza ne gelecek. Hepinizden like ve abone istiyorum. Zahmet olmasın. Arkadaşlar atlıyoruz şu an. Sizce bu mod nasıl? Güzel mi kötü mü? Yorumlara beklerim. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ee, hesabımız var. Normalde bir kişi eksiyiz arkadaşlar. Hani ben iyi oynuyorum diyen kişi varsa bana D M'den ulaşabilir. Bekliyorum yorumlarınızı. Hemen gidiyoruz ortaya. Veya hassasiyet önerileriniz olursa onlara da bakacağım. Ama burası acayip oluyor. Sağda adam var. Baygını bitirelim.
Awesome. Thanks. Awesome. Thanks.
Thompson'a geçiş yapacağım.
Watch out.
Olamaz, yetişemedik. Adam bıçak atmaya çalıştı deli.
Awesome. Thanks.
Çok kasıyor benim ya.
Evet, silah sesine doğru gidiyoruz. Helal sana.
Awesome.
<laughs>
Awesome. Awesome. Thanks.
Silah sesine doğru yine gidiyoruz. Gördüm adamları. Bomba çektim. Bir bomba denemesi yemedi. Hop. Leşini çaldım kardeş, kusura bakma.
Awesome.
Headshot. Ölmedi. Bunun üstüne ölürsün artık yani.
Thanks.
Hop. Paraşütün yanıma.
Oo, bayağı iyi paraşüt iniyor. Önümde. Basitti. Arkadaşlar yapma. Oo, burada bir adam daha var galiba.
Marked a location. Watch out.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Awesome. Awesome. Thanks. Awesome. Thanks. Awesome.
Aldım.
Thanks. Awesome.
Arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz.
Thanks.
Birazcık kaybımız oldu ama yine de hala kaybetmedik. Seri seri paraşüt inmeye devam ediyor. Ama biz de seri seri öldürmeye devam ediyoruz.
Awesome.
Geldi.
Thanks.
Paraşütü göremedim. Paraşüt şuraya bir yere indi ama.
Awesome. Thanks.
Yapma. Çok uzaksın. Yardıma geliyorum da bitirirler. Rakip burada, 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 burada.
Kim öldürdü seni?
Burada babam. Alamadım. Bayıldım. Vur artık.
Awesome.
Öldüremedim. Kaç.
Burada, burada kaçmadı da. Ölüyor. Tut beni, tut beni.
Neredesin? Dibine geldim, öldüm.
Artık yerde. <laughs> Adamı gördüm şurada önümde. Geliyorum bebeğim orada.
Awesome.
Oo, yeni aseleyici oldum.
Thanks.
Tren geldi.
Awesome. Thanks.
Trenin lootu çok iyi arkadaşlar. Evet, trende gideceğiz ama adam var.
Aha. Almasın birisi.
Geliyorum.
Awesome.
Bu dört numaraya yazacak ya şimdi.
Thanks.
Mehmet abi sen neredesin bu arada?
Lan loot gitti ya.
Aynen.
Olama. <laughs> Neyse, alabildiğim kadarını alayım bari. Aa, bir de A M R çıkmış ya.
Ben buna gidecek
Evet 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 hadi.
Awesome. Awesome.
on saniyesi var. Arkadaşlar bu arada hassasiyet ayarlarınızı da bekliyorum. Hani dediğim gibi çok profesyonel değilim. Hepinizin hassasiyet ayarını e, deneyeceğim. Göreceğim. Hangisini daha çok beğenirsem e, onu kullanacağım.
Nasıl kaldın?
Geliyorum geliyorum. Geleceğim.
Nasıl kalıyorsun ya? Çok merak ediyorum.
Geldim.
Atlamayın.
Devin var mı? Ha var. O iyi oldu bak. yedi altmış beş elli altı mermisi olan var mı?
Var gel.
Biraz şöyle.
Kim vuruyor bana?
O kim?
Attı.
I got supplies.
Tamam, bir spreylik var. üç x'im vardı benim ya.
Yeni duran nerede kaldın?
Arkadaşlar siz kaç parmak oynuyorsunuz? Onları da merak ediyorum.
Atlıyorum ben Mangadalar'a gidiyorum ya.
Yok yok geliyorum ben geliyorum.
Ben gördüğünüz gibi üç parmak oynuyorum.
Yeni durak nerede?
Dur dur. Geliyor mu hala?
Hı hı. Geçtim ya.
İstiyorsan geleyim alayım seni.
Aa, adam var.
Hı, tamam.
Öldüremedim. Adam orada, dikkat et. Ben bayağı vurdum oradaki adama.
Nerede?
Aa burada.
Ha beyaz değil sen sandım. Biliyor musun? İki numara yazıyor.
<laughs> Oh, bunda mermi varmış be.
Kim sıkıyor?
O kim be? dört numara da iyi oynuyor ha.
Bilmiyorum ya. Bineceğiz mi?
Binelim ya. Bekle bir.
Hadi gel ben.
Binelim binelim. Alan içinde daha var. Loot'unu alalım bari.
Kim sıkıyor?
Şurada nerede o ya? Anana düştüm.
Bin bin bindin mi?
Herkes tam değil mi?
Burada.
Şöyle bakıyorum. Hala göremedim. Aa gördüm. Ama çok geciktim. Görmekte acayip geciktim. Üstte niye işte onlar? Diğer trene, diğer treni niye hala göndermemişler ya? Aa bak gelecek şimdi o da. O tren fight sevilir. Ama lan lan lan. Para önemli, para önemli. Abi sen limonata mı satıyorsun? Limonata abi. Sen direkt vermişsin zaten. Ben niye bekliyorsam.
Dürbünüm yok ya. Dürbün lazım. Aa, adam sıkıyor.
Adam gördüm.
İşaret.
Karşı evlerin orada.
İşaret.
Marked a location.
Aa, gördüm bir tanesini. Oo, dört kişi. Üç kişi. Şu taraf var.
Marked a location.
Of, vuramadım. Diğer trene atlayın. Diğer tren. Ya da atlamayın. Tamam, boş ver. Boş ver. Da diğer trende niye kimse yok ya? Allah Allah. Burada kimse var mı ki?
Bakın. Da biz alan dışındayız. Yani farkında mısın?
Girdik, kimse yok arkadaşlar. Loot'u alıp gideriz o zaman.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Benim hiçbir şeyim yok.
Benim de uçmak için düşünüyorum.
Hı. İlk defa üç x şey bastım ama geçemedim.
Awesome.
Bir de üç x şey bulmam lazım.
Thanks.
Ya.
P doksan alacaktım. Aldı. dört numara. Ya işte o eşleşmeyi bu yüzden istemiyorum. Sen mi aldın lan P doksanı?
Evet.
Aa, Mehmet Orhan almış P doksanı.
Vereyim mi?
Araba geldi.
Araba mı geldi?
Evet, benden tarafta.
Sen ne taraftasın?
Arkadaşlar M G sevmiyor musun diyecek olanlarınız olacak büyük ihtimalle. M G'yi seviyorum ama e, biraz mermi dolum süresi fazla. İyi vurdum ben ona. Aldım.
Awesome. Awesome.
Değil mi araba?
Bir kişi miymiş?
Thanks.
Evet, bir kişi bir kişi.
Galiba. Arabayla gidebiliriz alan içine doğru.
Alan içinde.
Alan içindeyiz de. O tarafına doğru.
Mehmet Orhan, sende P doksan var değil mi?
Evet.
Verebilir misin?
Ya dokuz yüz lira yok araba. Dev mi geliyor?
Gel, M G'yi bıraktım. M G'yi bıraktım, gel.
Kim devre geliyor?
Ben gelmiyorum, o belli.
Dört numara mı geliyor?
Ha.
Biri sıkıyor. Arkadan mı sıkıyor? Arkadan sıkıyor.
Evet.
Aa, gördüm.
Evet.
Kolaydı. Evet Orhan gelsene, M G bıraktım. Abim P doksan mermisini ver bari. Şurada arkada bir adam.
Biri daha tutuyor.
Şurada arkada bir adam daha var. Gördüm.
Ben de gördüm.
Aa, mermim bitti.
Birini vurdum.
Mehmet Orhan P doksan mermisi verebilir misin?
Öteki de bitti.
Ben de ben de
Awesome. Awesome.
Ötekini de vurdum da.
Mehmet Orhan mermi çünkü sende.
Awesome.
Abi niye her şeyini atıyorsun?
Bak M yirmi dört var burada isteyen varsa.
Awesome.
sekiz X var.
Awesome.
Evet arkadaşlar. Geri geldim. Daha demin ufak bir sorun oldu. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Ee, herkeste dev var mı?
Var.
yok.
Orada şurada leşler var, baksana olur.
Ha bende var.
Evet, sende olması lazım zaten.
Bak şurada mesela M yirmi dört var.
Hop.
Aldın mı onu?
Bende var. Bende.
Hadi dönüşün gidelim.
Ver onu bana.
Defend the mark.
Ne tarafa gidiyor? Sağ görünümü çekmiyorsun değil mi?
Ne?
Sağ görünümü çekmiyorsun şu an.
Neyi çekeceğim başka?
Hepimiz burada çekmiyor, çekmiyor.
Ee, nereye gideceğiz? Pochinki'ye gideceğiz. Arkadaşlar başka bir yer yok çünkü. Koş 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 koş. Arkadaşlar sizce dev nasıl? Siz beğeniyor musunuz devi? Aa, burada adam var. Oo, iyi vurdum.
Their vehicle is smoking.
Vuramadım bir daha. Koşu koşu koşu, onu bırakmayalım. Yakalayamayacağım galiba ya. Kaçtı. Sizin devler bitti mi ya?
Hı.
Ana. Bir araba bulup geliyorum o zaman. Lan. Devim sıkıştı. Tren aşağıya. Geliyorum ama bu iki kişilik. Neyse bir kişiyi öne alırız. Kim öne binecek?
Tamam, birileri atıyor.
Bin baba.
Hayır. Artık ben A S L'ci değilim. Aha bizim adam bayıldılar. Abi oraya...
Yürü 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 yürü.
Baba girmeyeyim direkt. Şurada duralım. Baksana orada dibinde adam var zaten. Girmeyeyim oraya.
Yardım. Hadi be öldü.
Ben evin üstüne çıkıyorum.
Tamam beni koru. Oha Mehmet Orhan. Gitme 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 gitme. Of.
Kim bayıldı?
Ben Mehmet Orhan arkaya gel bir ateşin arkasına. Burayı görmüyor.
Oho! Yapmayın ya.
Birisi gelsin çabuk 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 çabuk. Yardır.
Baba geleceğim de adamlar her yerde ya. Tamam geliyorum.
Ben o ben sana gitme dedim ya.
Ya ağacın arkasına girecektim.
Ya gitme.
Şu ev beni görüyor.
Marked a location.
Orası çok tehlikeli.
Kimi kaldırıyor?
Bilmiyorum.
Ben
Ben Turan sen bağımı tut.
Ölmüyor musun sen?
Gördüm ben.
Sen sis at oğlum, sis at, sis. Buraları bir sisle.
Ya ananı avradını.
Sisle dedim, sisle.
Baba sisledim işte zaten. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, win alamadık ama gerçekten çok iyi ilerledik. Hani acayip çok istemiştik win almayı ama olumsuzluk oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, hepinizi öpüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz.